Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi konseptimiz makyaj. Bir kız bir kıza makyaj yapacak, bir de erkek makyaj yapmayı deneyecek. Bakalım nasıl olacak. Evet Buket, nasıl bir makyaj istiyorsun?
Şimdi ben sana güveniyorum öncelikle. Umarım doğru düzgün bir makyaj yaparsın. Normal günlük bir makyaj. Çok şey olmasın yani. Nasıl diyeyim? Yeni gelin makyajı gibi olmasın. Normal düz bir makyaj yani.
Önce kapatıcımızla başlayacağız. Oldu.
Güvenmesem mi ya da bilemedim. Gerçekten.
Kapatalım gözümüzü. Buradan düğüne bile gidersin yani.
Günlük dedim. Bu arada bayağı uzun zamandır kimseye makyaj yaptırmadım. Hani kuaför vesaire falan.
Ben de kimseye makyaj yapmadım.
Hep kendim yaptım. Hani saçımı bile kendim kestim. Düşünün o kadar. Hani kuaföre gitmiyorum artık bu son zamanlarda.
Evet, biraz Nur'un paletlerini <laughs> mıncıklayalım.
Bu benim ama.
Simli yapalım değil mi?
Sana bırakıyorum. Gerçekten sana bırakıyorum. Dediğim gibi dışarı çıkacağım ona göre sonra. Gerçekten.
Çıkarsın, çıkarsın. Kapat gözünü, hiç açmak yok ben aç diyene kadar. Çaktırmadan bakarsa <laughs> söyleyeyim.
Asla çaktırmadan bakma.
Evet, farım ucuz far olduğu için çok tozutuyor.
<laughs> Gerçekten korkuyorum şu anda. Ne diyorsun? İçinden, içinden küfür ediyorsun bence şu an.
Bu arada hiç başkasına makyaj tecrübem yok. <laughs> Bunu da belirtelim. Sadece kendime. <laughs> Çorba gibi oldu ya.
Artık bir şey demiyorum. Ben deneme tahtası falan mıyım acaba?
Evet, hiç kendimde denemediğim şeyleri şu an sende deniyorum. Ama baktı.
Bakmadım. Hiç görmedim.
Baktı.
Hiçbir şey görmedim.
Kayıtlara geçsin bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kızın korkudan göz kapakları titriyor.
Gözüm titriyor. <laughs> Çünkü ne yapayım artık, gözümü oyacaksın. Korkuyorum arkadaşlar yani, kolay değil sonuçta, bu bir make-up artisti falan da değil yani.
<laughs> Oo, azıcık da şundan süreyim.
Arkadaşlar gözüm gökkuşağına falan döndü herhalde orada.
Oo.
İnşallah dışarı çıkabilirim.
Direkt buradan nikah dairesine.
O kadar diyorsun. Ne yaptı? Allah aşkına ne yaptı?
Islak mendil.
Ne yapmış olabilirsin bu kadar tepki gösterecek? Ya ben diyorum her videoda ders çıkarıyorum diye arkadaşlar, insanlara güvenmeyin. Bir de nefesini ver, sonra diyor ki ho ho.
Her gün geleceksin bana diyeceksin ki Elif lütfen bana makyaj yap. Lütfen. Şundan da kullanayım ya, hepsini.
Close your eyes, please.
Tıp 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 tıp.
Hiç eyeliner kullanıyor musun?
Eyeliner sevmiyorum. Benim gözüme gitmiyor bence.
Aç gözünü biraz ama.
Ha doğru. Ya ben yapabilir miyim? Ben bunu çok uzun zamandır yapmıyorum hiç kendime.
Aynaya bakmadan.
Aa, aynaya bakmadan yapamam.
Oldu oldu. <laughs>
Azıcık bakayım, makyajıma bakmayacağım.
Bana güven.
Gözüme oyma.
Yok yok. Bak bunu daha önce yaptım başkasına.
Tamam.
Ablam da yapamıyor bundan. Korkma.
Bak dikkat et. Yeter. Aa yeter yeter. <laughs> Bir şey diyeceğim, yanağımı sıkıştırdı. <laughs> Bu işlemi.
Açmıyor.
Abi kirpiğim gitti.
Krem getirmeyi unutmuşuz. Biraz el kremi süreceğiz. <laughs> Bir şey olmaz bence.
Umarım bir şey olmaz. El kremini yüzüne sürmeyen de ne bileyim yani. Bence yeter.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim bak ben dışarı çıkacağım. Korkuyorum arkadaşlar.
Ya elimde mi kalsın? <laughs> Dur. Yapalım. Ya bakalım.
Onu da öyle mi süreceğim?
Benim değil.
Şey gibi hissediyorum. Yatacağım kalkacağım bir sürü sivilce çıkacak. Öyle hissediyorum.
Doğru. Nasılsın? Biraz bir şeyler anlat.
Yani şimdi videodan önce çok iyiydim. Gerçekten bütün moralim, motivasyonum çok yerindeydi. Ama videodan sonra nasıl olur bilmiyorum ama şu an için söyleyeyim. Şu an çok kötü ve gerginim. Bütün renkleri kullandı arkadaşlar ve bütün renkler şu an buradaki bütün renkler gözümde var.
İftira.
Ve suratımda hiç kullanmadığım kadar fondöten var. Allah'ım sana gelin. Allah'ım ben beyaz hortlak gibi olmadım mı şu an? Öyle hissediyorum.
Gülme. Öyle dur. <laughs> Yolda sana soracaklar. Buket buket. Kuaförden mi çıktın?
Ve direkt sana yönlendireceğim. Neyse tamam, şimdi böyle konuşuyorum ama şimdi makyaj güzel olursa bütün laflarımı geri alacağım gerçekten. Burnumu yamulttum. Şimdi bende bir şey var bu arada.
Ya Allah.
Mesela burnuma biri dokundu değil mi? Ya da ben dokunmuş olabilirim böyle böyle.
Şekli bozuluyor sanıyorsun.
Şekli bozuluyor sanıyorum. Ne alaka, böyle falan kaldırasım geliyor, böyle oynayasım falan geliyor şöyle.
Bende de öyle oluyor.
<laughs> Bekle.
İyi sürdüm, iyi sürdüm.
Tamam. <laughs> Gözümü oydu.
<laughs> Yok yok bir şey olmaz. Tamam, birazcık daha dikkatli. <laughs> Özür dilerim, tutamıyorum kendimi.
Ben süreyim mi? Tamam tamam hadi sen sür.
Hayır.
<laughs> Ağzımın içine <laughs> sürüyor.
Bak tek seferde görüyor musun?
Açayım mı?
Jilet.
Kurumasını mı bekleyeyim?
Aç bulaşmaz. İnce sürdüm ya.
Oldu mu?
Bitti.
Allah'ım. Bilmiyorum şu an gerçekten makyajım nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Hangi renkleri kullandığını az çok özür dilerim ama gördüm. Rujumu nasıl sürdü bilmiyorum bu arada. Ben ruja takıntılıyım biraz. Yani çünkü dişime falan bulaştığı zaman mesela düşünsene yolda gidiyorsun, yürüyorsun <laughs> diye gülüyorsun, dişinde kırmızı bir şey var. Bakayım mı? Şurada ayna vardı.
Dın dın. Ya heyecan yaptırmadı.
Ay Allah'ım. Ya ben bununla gerçekten düğüne falan giderim bu arada. Ben hiç bu kadar ağır makyaj yapmıyorum. Eyeliner'ı güzel çekmişsin, beğendim. Onun dışında bu kim ya falan.
<laughs> Muhteşem değişim.
Onun dışında beğendim ama yani de çok ağır makyaj olmuş. Olsun, beğendim. Evet, beğendim. Teşekkürler. <laughs> Eyeliner'ım bozuldu falan.
İşte Doblo'yu sattım. <laughs>
Sattım valla. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Makyajım nasıl oldu bu arada yorumlara bir yazın vallahi, bakalım siz de beğendiniz mi falan. Görüşmek üzere, bay bay.
Neyle başlanacağını emin olun bilmiyorum. Yüzünde makyaj yok zaten. Bu ne? Bunun adını bilmiyorum ama Nur'a şey yapacağım. Ne lan bu? Bu kapatıcı büyük ihtimalle yanılmıyorsam. Tamam. Yengem bu videoyu görse benim ağzıma sıçar. Bambaşka bir renk tonu çıktı ortaya. İşte değişim yani. Hayatına dokundum yani.
Bir kadını nasıl değiştiriyor? Bak şu haline bak bak. Bak bak.
Hayatım bugünden sonra çok renkli olacak.
Sand Notes. Burada farklı renk tonları var sanırım. Bir de erkekler üzerinde belirtmişler. Erkekler cinsel objenize değil lütfen. Böyle sürülüyor değil mi?
O göz altına sürülmez.
Nereye sürüyor? Ben göz altı dedim.
Göz üstüne sürülür.
Göz üstüne. Tamam, kapat o zaman gözleri.
Evet.
Bak bir saniye, hayır gülme.
Ya bir dakika, hayır. Ama olmaz, çok kötü yapıyor. <laughs> Ne hayır?
Hayır. Sonucu görmedin ki.
Görmeme gerek mi var?
Bir saniye. İnşaat gibi bir şey arkadaşlar. Duvar boyuyorsunuz şu an. Gözünü kapatır mısın? Çok iyiyim be.
Ben şu an kameraya doğru bakmak istemiyorum.
Bak bence. Mükemmel gözler bir şey kırdım. Baksana kanka, mükemmel olmadı mı? Gözden devam ediyoruz. Şu mesela ben bunu çok merak ediyorum.
Bence kullanmasın.
Ben kirpiklerimi koparmak istiyorum şu an. Şu büyük fırçalarla ne sürebiliriz mesela, bana onu söyle.
Allık sürebilirsin.
Allık hangisi oluyor? Allık verin bana.
Allığımız yok maalesef.
Allık verin bana. Nasıl yok? Saklamıştın az önce, ver. Allığı verir misin Nur?
Saklamadım, ne alakası var?
Yanakların al al olacak, verir misin?
Saklamadım ya. Aa.
Hayır, böyle olmaz ki, model bana karşı çıkıyor. Bu mu allık? Simli allık yok mu? Bu simli galiba.
Yapma.
Yapacağım.
Ya şu an çok kötü olduğunu hissedebiliyorum ya.
Hayır Nur cidden kötü olmadı. Güven bana.
Cidden kötü oldu. <laughs> Şu an hayatımın hatasını yaptım.
Hiç olmuyor ki hani. Ne sürebiliriz başka sana? Fondöten sürebiliriz. Mesela senin tonun hangi renk? Fondöteni neyle yayacağız? Elinle mi yayacağım?
Evet, bununla yine.
Fırça mı var? Ha şu.
Evet, şuna da gidebilirsin. Evet.
Tamam. Oha çok
Bir dakika dur, alabilirsin bunu böyle. Dur. Dur, sen elini alma.
Tamam dur. Tanıyamayacaksınız videodan sonra bunu arkadaşlar. Bunu neyle kullanabilirim?
Daha demin bildin.
Bununla mı?
Şunla.
Nereye kullanacağım bunu?
Buralara.
He, jawline yapacağım sana, dur. Kontür yapacağım.
Tamam, o kadar da değil. Şöyle şöyle yap.
Sen niye bana karışıyorsun?
Hayır, yanlış yere sürüyorsun sen.
Nereye süreceğim ki?
Buraya sürüyorsun. Buraya sürülmez, şuraya sürülür.
Tamam ben kulak makyajı da yapıyorum.
Şuradaki kemiğe.
Başka daha kullanmadığımız birçok şey var ya. Mesela bunlar ne? Bunlarla ne yapabiliriz? Mesela moru ben şu an çok kullanmak istiyorum.
Söylemeyeceğim ne yapıldığını.
Mor fondöten var mı?
Evet, morun ne işe yaradığını unuttum.
O zaman deneyelim. Bunu neyse denemeyelim. O zaman ben direkt şeye geçeceğim. Şu hani şöyle çekiyorlar ya göze, ne onun adı? Oo, daha burada bir sürü kullanmadığımız şey varmış. Çıkmıyor.
Şu an aşırı kötü olduğuma yemin ederim artık.
Şimdi ne yapacağım ben bunu nereye süreceğim? <laughs> Yukarıya doğru bak.
Tamam dur, yaptın artık.
Yukarıya doğru. Ya yaptın ne? Dur. Dur.
Tamam. Bence yeterli.
Tamam. Diğerine sürmeyelim mi? Dur şimdi. Şu şey, ben bundan bahsetmedim ya. Hani şu göze çekiyorlar, şurası şöyle geliyor. Bunu şimdi alta mı süreceğiz üstüne?
Ya kötü kötü yaptın.
Hayır, hayır, hayır dur. Daha da kötü olur bak.
Daha nasıl kötü olabilir?
Hayır dur bir saniye. Ona çektik, buna çekmedik.
Ameliyat, canlı ameliyattaymış gibi hissediyorum kendimi.
Güldürme beni bak, kayıyor öyle.
Harbi bakmak istemiyorum.
Kameraya bakar mısın? Bir dur, sonucu görsünler.
Tamam, bakacaktım zaten.
Güzel. Burnuna ne sürebiliriz? Çabuk söyle bana ya.
Hiçbir şey yok. Bununla hiçbir şey sürülmez.
Harley Quinn'e benzemiyor. <laughs> Bunu nereye sürebiliriz?
Şu an hayatımı sorguluyorum. Bu videonun fikri bir de benden. Ne yapıyorsun?
Kaşlarına bir şey sürecektik. Dur nerede o? Şu değil mi kaş sabitleyici? Kaşlarını sabitlemeyecek mi?
Yorası kalmış.
İğrenç kokuyor bu arada. Mükemmel oluyor. <laughs> Ama modelim kaçıyor, olmaz ki böyle model. Ya Nur bak, bana kötü makyaj yaptırıyorsun sonra yeterli diyorsun. Sürme elini, sürme, bozdun.
Ya yapışkan gibi sürmüşsün aynı ya. Hiç sıfır yetenek.
Palet hiç kullanmadık. Nur lütfen.
Hayır. Bu başkasının paleti bak.
Nur tamam.
Kullanmak ayıp olur.
Bu. Bu senin. Hem de en iyi ürünü yılın.
Lütfen. Bir dakika, şu an çok kötü bir şey oldu. Hissediyorum. Bence yeterli.
Model kaçma.
Nur eve giderken yolda bir sana evlenme teklif edebilir o derece. Ben bunu ne kadar sürersem süreyim belli olmuyor ya. Sinir oldum buna. Bilmiyorum.
Elimdeki sime bakın.
Ya niye sildin şimdi benim makyaj bir daha sürmek zorunda kaldım.
Silmedim.
Bu ne?
İşte sürdük ya daha demin videonun başında.
Biz her şeyi sürmüştük. Burada bir sürü şey var. Mesela bu ne? Bu bitmiş lan. Mesela şunlar var. Bunlar ne? Bu mükemmel bir şeye benziyor. Nereye süreceğiz bunu? Burna mı?
Hayır hayır.
Tamam.
Bak bu gerçekten de sürülmez. Neden? Çünkü biliyor musun? Bu başkasına değiyor. Al bunu sür onun yerine.
Ya onu sürdük sürdük kaç.
Hayır bu sürülmez.
Onu şeyle Nur.
Tamam bak bu ama yemin ederim ki sürülmez.
Hiç kullanılmamış nerede? Aa, çalmış. Mükemmel bir ruj değil mi?
Bence boş ver ya. Bak çok kötü oldu.
Nur rujsuz çok çirkin.
Tamam ben sürerim o zaman. Aa bu kullanılmış.
Hayır hayır.
Hiç sürme bence.
Dudaklarını şöyle yap. Gülme. Gülme taşar bak.
Tamam bu.
Hayır. Hiç sürmedim.
Oldu. Bir daha asla böyle bir video çekmeyeceğim.
Çok abartılı bir makyaj yapmadım bilerek. Buradan eve gidebilsin diye. <laughs> Başka sürecek bir şeyimiz kalmadıysa ben bitirmek var mı istediğim bir şey sürmemiz?
Aa.
Bu nereye sürebiliriz? Bak aslında hiç makyajın belli olmuyordu. Rujdan sonra mükemmel görünmeye başladı. Biraz şundan, biraz şundan. Tükürüp ıslatıp şey yapabilir miyim? Böyle çok belli. Ya silme elinle silme, sonucu görmedin daha. Sen hiç yedirememişsin. Yemin etmek istemiyorum şimdi. Allah çarpar falan. Köşeye sürmemişim dur. Bembeyaz kaldı köşesi. Ciddiyim, bembeyaz kaldı köşesi bak. Bence oldu. Kameraya bir poz verir misin şöyle?
Niye öyle bakıyorsunuz bana?
Saçlarını geri atıp kameraya şöyle bir poz verir misin?
Hayattan soğumuş gibi hissediyorum kendimi.
Hadi ya.
Şu an stüdyodaki herkes bana gülüyor.
Ben bir kızda abartılı makyajdan hoşlanmam. Böyle sade, açık tonlar.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Şu an bakmamış halim daha iyi.
Mükemmel oldu.
Yani baksam psikolojim bozulacağını biliyorum. Şöyle bakmak istiyorum.
Yo yo, aç bak hadi aç.
Gözüme bakmak istiyorum.
Beğendi beğendi, hayır.
Bir dakika.
Mutluluktan ağlıyor şu an, hayır hayır.
Bir dakika, şu an bir gözüme bakıyorum. Allah.
Mükemmel.
Tamam, okey.
Sık sık yalan söylüyorum. Ben beğendim arkadaşlar, bence siz de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Hatta yorumlara Buket diyorsanız 1, Nur diyorsanız 2 ya da 2,5 yazın.
Psikolojim şu an buna yanıt vermiyor.
Zaman olsaydı saçlarını da yapardım. Artık bu kadarmış. Bizi izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederiz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Nur buradan şeye gidecek, evlenme dairesine.